Evet, bugün sınır şehrimizde Akçakale'deyiz. Öncelikle Akçakale'nin Barış Pınarı Hareketi'nde gösterdiği dirayet ve duruş için bir kere daha teşekkür ediyorum. Değerli belediye başkanım, değerli ilçe başkanım ve meclis üyelerimizle birlikte bir değerlendirme toplantısı yaptık. Akçakale'mize ilişkin neler yaptık, neler yapabileceğimizi çok güzel bir ortamda konuştuk. Burada bir defa daha meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. İlçemizde çok güzel faaliyetler oluyor. Biraz önce salonda da ifade ettim. Bir yıl önce Akçakale'den ayrılan bir insan Akçakale ilçesine geldiğinde gördüğü değişikliklerle tanınmayacak hale geldiğini görecektir. Halkımıza da çok teşekkür ediyorum. Kendilerinin kadir şinaslığını, cömertliğini, misafirperverliğini yaşamış biri olarak buradan hepsine selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Şehir Belediye Başkanımız bizim çok kıymetli misafirimiz bugün. Biz kendisiyle beraber dayanışma içerisinde hem Urfa'yı Türkiye'nin birinci ligine hem Akçakale'yi sınırda bir yıldız ilçe yapma gayretimizle gece gündüz demeden burada faaliyetlerimize devam ediyoruz. Destanlık işler yaptık. Yeter mi yetmez? İnşallah 5 senenin sonunda vaat ettiğimiz gibi, yani organize sanayi olan, fabrika bacaları tutan, ihracatı olan, ithalatı olan ve transit ticareti açık olan, dünyaya açık olan ve Urfa'nın çıkış kapısı olan çok önemli bir merkezi birlikte inşa etmeye çalışıyoruz. Akçakale'yi köyden çıkarıp şehir haline getirdik. Doğalgazı bir taraftan, içme suyu bir taraftan, ana yolu bir taraftan, çevre yolu bir taraftan, hepsini bir savaş seferberliği içerisinde canla başla Zeynel Başkanımızın gayretiyle birlikte bir yere götürüyoruz ve bunun bütün semereleri ve bütün eserleri ortada. Biz gideceğiz, eserlerimiz konuşacak inşallah ve eserlerimiz dünya durdukça Sinan'ın imzası gibi duracak. Öyle inanıyorum. Bunları birlikte inşa edeceğiz. Biz hem ekibine hem arkadaşlarına hem Genel Başkanımıza Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bu bölgeye olan hassasiyetinden ve aşkından ve sevdasından dolayı teşekkür ediyoruz. Birlikte gece gündüz demeden geri kalan hizmetleri de tamamlayacağız ve Allah'ın izniyle ben başkanıma da daha önce dedim, biz 5 senenin sonunda çok farklı bir Urfa'yı Türkiye'nin önüne çıkaracağız. Hepimize hayırlı olsun.
Burada bekliyorlar. Namaz yapıyorlar. Başkanı.